Kış tatili part iki. Aa, hadi hadi gidelim, kaçıracağız yoksa arabayı. Nasıl kaçıracaksak artık. Arkadaşlar merhaba. Evet <laughs> merhaba. E, şu an o evde değiliz ama çünkü çok geç oldu. Burada uyuyacağız. Yarın sabah tekrar geri geleceğiz ve buraya bayağı köpek falan yapmışlar. Eyvah devireceğiz vallahi, dövecekler bizi. Ve nereye geldik söyle. Benim annemlere geldik. Evet. Canımın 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 bebeğinim hanimin e, hayatımın aşkımın şeyine geldik. Annesinin oraya geldik. Çocukların gene babaannesi dedesi oluyor. Dedin dedin. Oh, tık tık tık. Geldim geldim. <gasps> Oley. Oh canım canım. Canım teyzem benim, teyzesi oluyor herhalde. Neyse. <laughs> Canım teyzem benim. Sizi çok özlemişim. Oley, biz de seni çok özledik. O ne öyle sırtlatmışsınız her şeyi? Tatile gidecektik. O yüzden babaannemlere geldik. Burada kalacağız bugün. Hmm, bekliyorum sizi yarın. Yarın sabah mı gideceksiniz galiba? Evet, yarın sabah gideceğiz. Ay benim torunlarım gelmiş. Ah, babaanneniz sizi yesin yesin o ballarım benim. Ağzınızdan bal damlıyor sizin. Konuşun bakayım. Babaanneciğim seni çok seviyoruz. Ben de seni çok seviyorum babaanne. Ay ne kadar da büyümüşsünüz siz be. Ay insan şöyle bir çocuk bebek kalır. Bebek kalsaydınız siz böyle mıncıklaya mıncıklaya etlerinizi sıkıştıra sıkıştıra sevseydik. <laughs> hmm, hayır. Bal bal bu bal. Hayır ben havluyum. Ne havlusu canım? Balsın sen. Bal bal bal. Ay. Hı. Gelin bakın size kurabiyeler yaptım. Çok güzel. Parmaklarınızı yersiniz. An ya anneciğim biz bir taşısaydık. Evet anne biz bir şöyle eşyalarımızı bırakalım. Ay. Zaten evin içi yanıyor. Biz de böyle yanıyoruz. Kış dedik ama o kadar da değil.
Bilgisayar falan. Orada koyalım. Aa çocuğum, seni çok özlemişim. Sen, sen böyle bebeciktin. Bebek bebek. Aa, dün gibi hatırlıyorum vallahi. Ay tamam babacığım, canım benim. Canım benim de e, sen biraz kış mevsiminde senin açılman gerekmiyor mu? Sen niye böyle simsiyah olmuşsun çikolata gibi? He evet ya, tatil vardı ya, birazcık fazla mı yüzmemişim? Gerçekten hiç yüzmedim ama biraz fazla yüzmemişim galiba. Neyse, bu ev onlara çok güzel yetiyordur. Çocuklar siz de yatın artık. Verin o yükleri. Niye taşıyorsunuz? Verin bize. Biz taşıyalım koyalım. Siz de yatın hadi, pijamalarınızı giyinin. Anne bize pijama var değil mi? Vardır yani değil mi? Vardır. Var var çocuklar. Biz böyle yatarız isterseniz. Yok yok anne, biz böyle yatarız. Ya da işte siz pijamalarınızı giy- giyersiniz, biz de böyle yatarız yani. Sıkıntı yok. No problem. Tamam biz... Ay pardon <laughs> arkadaşlar. O, o zaman biz yatacağız şimdi. Evet hadi bakalım pijamalarınızı... Hadi hatta dur bir, bir dakika. Ben vereyim size, bekleyin. Kızım senin çantan nerede? En aşağı arkada anne. Hı. Alın, sizin burada pijamalarınız var. Giyinin. Tamam. Bu senin kardeşim ay. Anne ben bunu giyebilir miyim? Giyebilirsin tatlım, niye giyemeyesin? Tamam bunu da buraya koyacağım o zaman. Tamam koy koy tamam. Hadi. Tamam. O zaman ben de şuradan mı giyeceğim? Evet. Tamam. Giyeyim ben. Giydim. Ben de buraya koydum. Tamam koy canım koy. Ha biz yatıyoruz o zaman. Bay bay. Bi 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 bi. Ya ben altta yatacağım. Bu ne? <laughs> Neyse. Elif abla. Elif abla. Efendim canım. Ya uyudular mı? Bir kurabiye ikram etseydim. Tamam onlara kurabiye iki tane verelim onlara hadi. Oo ne kadar da güzel şekilleri varmış bunların. Kim yapmış acaba? Ben yaptım. <laughs> Ve ben yaptım. <laughs> Çocuklar çok sever diye.
Hmm, bizim geleceğimizi nereden bildiniz ki? Çocuklar, bu ne kokusu sence? <gasps> Kurabiye. Ne kurabiye mi? Nom nom nom. Alın bakalım. <gasps> Bana çok güzel geldi. Aa, benimki niye böyle? Onunki daha güzel. O zaman ben bundan bir tane ısırayım. Ondan yiyeyim. Zencefilli kurabiye bayılırım çünkü. Ham ham nom nom nom. Aa, bu senin olsun. Ben de ondan bir tane ısıracağım. Ham nom nom nom. O zaman kalanları ben yiyeceğim. Nom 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 nom. Hadi ben yedim, yatacağım. Ben erken kalktığım için ben öne yatacağım. Ne kadar konuşkansınız çocuklar ya. Neyse. Biz de ay. Eyvah. <laughs> Neyse tamam. O zaman biz de yatalım. Hmm, tamam. Çocuklar siz de pijamalarınızı giyseydiniz. Yok anne, biz böyle iyiyiz. Sabah olduktan sonra. Ben eşyaları şöyle açayım. Hemen gideyiz. Anne! Anne! Çocuklar kahvaltı yaptınız mı siz ya? Hı, kahvaltınızı yaptınız mı? Yok anne, yapmadık yapmadık da. Sen bunu giysene. Bak dur kardeşim kafasını çıkart. Anne giy bak, bunu çok güzel oldu sana. Oğlum ne yaptın bana ya? Ne yapacağım anne, güzelleştirdim seni. Oğlum böyle mi güzelleştirdin? Sana kızım mı dedim ben? Yok anne, yok yok. Yok. Koy bunlar. Bunlar bizim değil. Bak bunlar. Bak bunlar bunlar bizim değil. Hmm, tamam ben giyeyim o zaman bunu. Tamam üzülme üzülme aşkım benim. Hmm. Ama kızıyorsun bana. Bak bunlar benim. Hazırlandıktan sonra. Çocuklar kahvaltı etseydiniz biraz. Yok ya biz etmeyelim. Siz uyudunuz mu bu arada? Evet uyuduk, siz görmediniz. Biz erken yatıp erken kalkarız. Neyse. Hmm. Biz kahvaltı etmeyeceğiz anne. Tamam. O, kızım o koca bavulu nasıl taşıyorsun? Ben taşıyayım baba şimdi. Hokül kızınım ya ben. Aa, doğru, benim hokül kızım var. Ne? Hokül.
Hadi o zaman gidiyoruz. Aa, su. Ne su mu? Bakayım. Wow, ne kadar da tuhaf. İçine bir şey atsak. Aa, baba, dondu mu bu? <laughs> Çok komik. Buruk, aa, dondu baba. Kızım aman oğlum yapma öyle. Hmm, hadi gidelim biz yola çıkalım o zaman. Vallahi billahi de geldik. Gerçekten de geldik. Dur, kapı açık dediler. Bakayım açık mı? Dur bir dakika. Zil de çok güzel çalışıyor. Allah'ım. Açık mı? Açık mı? Açık. Ha, vallahi açık. Vallahi açık. Vallahi açık. Hadi hadi. Çok heyecanlandım vallahi. Üç katında tuttuk değil mi? Bir kat falan eksik kalmadı. Bey tamam, sakin ol. Bakalım üçüncü katı var mıymış? Gerçekten de üçüncü katı var ve üçüncü katı nasıl açtığımızı merak ediyorsunuz da. Şuna tıklıyoruz. Böyle bir şey var. Buna tıkladığımız zaman böyle üstüne, şu üst kısmına tıkladığımız zaman da geri iniyor. Yaşasın. Umarım tüm katlar yapılmıştır. Umarım erken gel. Ay ay abi çok güzel. Ben de bakacağım, ben de bakacağım. Ben de bakacağım. Çok güzel. Ya. Ya. Oo, çok güzel bebek sandalye geliyor. Bakın bakın bir şey öğrenmiştim ben burada. Abi yatak. Arkadaşlar bu yataklar altı kişilik, üç tane kişi taşıyabiliyor ve iki tane ondan dolayı altı kişilik bir aile. Yani altı kişi bu koltuğa yatabiliyor. Yatağa daha doğrusu diyeyim. Ve mutfak kocaman. Bu birleşik değil mi? Bak ittiriyorum aynı anda gidiyor. Ya bıçaklar falan çok güzel. Baksanıza böyle bıçaklar. Sonra böyle milkshake içecek, pipet. <gasps> Ay karıştırma aleti. Oha. Öf. Bulaşık yıkama aleti bile var. Buzdolabını açacağım. Kesin boştur ama neyse. Ne kadar büyük ona bakalım. Kesin boştur. Aa, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Vallahi vallahi billahi vallahi. <gasps> Şekerler var. Çok güzeller. Anne, pasta var. Lollipopla içecekler leziz duruyor. Dondurmalar, milkshake'ler falan ve pasta hem de üç katlı. Anne bu ne? Ben hayatımda böyle güzel bir abur cubur şey buzdolabı görmedim.
Evet. <laughs> Ve bunun, bu dolabın şöyle bir özelliği varmış. İstediğin soğukluğu ayarlayabiliyorsun ve istediğin sıcaklığı. Hem sıcak tutabiliyor hem de soğuk tutabiliyor. Öyle güzel ki. Vallahi bayıldım. Bayıldım vallahi. Ee, tamam, bahçesine bakalım çocuklar. Bu arada şu bavulları bir niye bırakmıyoruz biz? Gelin şuraya bırakalım. Tamam, sonra alırız en son. En son. Tamam, bırakalım aynen. Ay benim sesim niye gitti böyle ya? Çok fena gitti. Neyse. Hadi bırakalım. Hadi çocuklar siz de bırakın. Ve gezmeye başlayalım. Ay ben niye bunları böyle taşıyorum ya? Hadi hadi hadi. Çok heyecanlıyım. Çocuklar gelin. Gelin gelin. Uf, uf. Hadi ya. Bu ne? Çocuklar oyuncaklarınızı almasaymışsınız. Anne ağaç ev var. Çadır falan var. Hani trambolin. Ay anne ben bitiyorum gidiyorum. Anne bu salıncaklar ne? Vallahi kış tatil diye geldik. Biz burada yazı tekrardan gel başladık ama neyse. <laughs> Baksana koltuklara pufuduk pufuduk bir otursana bey. Çocukları salıncağa oturturuz burada. Ka- çay kahve falan içeriz. Aa, bunun içi dolu mu acaba? Çıkı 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 çıkı. Evet. Aa! Açım. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun? Çıkı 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 çıkı. Herkes ıslatacağım işte çıkı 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 çıkı. Çıkı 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 çıkı. Aa, çıkı çıkı çıkı. Ya. Neyse hadi üst katı da gezelim bir. Çocuklar siz burada durabilirsiniz. Tamam anne, biz burada oyun oynayacağız. Tamam. Umarım ikinci katta sorunsuz bir şekilde yapılmıştır. Ben çıkıyoruz şuradan. Tıklayalım. Sanırsam burası daha yapılmamış. Duvar kağıtları biraz olmuş. Neyse. Zaten yarın komple yapacaklar evi. Bakayım. Buraya bir çamaşır şeyi eklenmiş. Bu ne alakaysa. Evet. Üçüncü katı da bir gezelim. Orası da kesin yapılmamış. Zaten burası yapılmadıysa orası kesin yapılmamıştır ama yarın üçüncü katta, ikinci katta sorunsuz bir şekilde yapılacak arkadaşlar. Bize haber verdiler. O zaman hadi. Vay canına, buranın kapısı farklı ve buradan e, kapatma yeri yok. Gitti galiba artık. Ve üç katta bakalım buraya. Aa, burası küçükmüş. Bence burası bizim odamız olmalı. Ee, bu ne böyle? Bu sandık. Wow, toz. Ay ya ben elleyemem böyle şeyleri, al. Bu ne böyle? Aa, oyuncak.
Ay! O neydi ya? Bakar mısınız? Ay! <laughs> O neydi ya? O, bu ne? Koy koy. Hatta komple çöpe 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 çöpe. Ay tamam ya. O neydi? Neyse burası bizim odamız olacak. Çok güzel, o çöpe gitti. Ay keşke bunları görmeseydim. Rüyama girecek şimdi ya. Neyse biz de inelim artık aşağıya. Çocuklar bayılacaklar odalarına. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Biz bu video eğer şimdi sonraki videomuz zaten arkadaşlar bu videoda yapılışını göreceksiniz. Yani yapılışını değil de yapılmış halini göreceksiniz. O zaman görüşürüz.